Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Car Simulator 2 oynuyoruz. Yani araç simülatörü 2. Bu oyun ne mi? Araçlar alıyorsunuz. Benim şimdilik iki tane arabam var. Oyun size girdiğinizde 3 tane araba seçeneği veriyor değişik değişik. Onlardan birini seçiyorsunuz ve siz başta. Ben bunu aldım. İlk başta bunu verdi. Ben bunu birazcık modifiye ettim. Nereleri mi açılıyor araçların? Şu arkası, benzin kapı, kapıları, kaç tane kapısı varsa, şu önü, bunun önü birazcık değişikmiş. Grafikler bence sadece araçların grafiklerine önem verilmiş. Çünkü bakın mesela şu grafiğe bakın, şu işte anladınız siz. Bakın mesela, ama Türkçe oyun. Plakası Friday Night Funk. Bunu ben yaptım. Çünkü öyle yapmak istedim yani. Siz de plakayı seçebiliyorsunuz. Kapatalım. Boş yere açık durmasın. Böyle. Hangisi seçeyim? O piti piti yapacağım ben. İçimden yapacağım. Şu çıktı. Zaten başta verileni göstermiyorum. Girin onu seçin görsün. Araba böyle bakın böyle yapabiliyorsunuz. Kornaya basabiliyorum. Radyosu var. Şeyi de açalım. Hadi gidelim. Arkadaşlar denize girince ölüyorsunuz. Göstermek istemiyorum çünkü reklam giriyor. Reklamı da yani boş verin yani. Reklam gereksiz. Görmenizi istemiyorum. <clears throat> Yani boşu boşuna reklam neden izlettim? Yok girme. Videolarımda yapabildiğim kadar reklamlardan şey yapacağım. Kapatmaya çalışacağım reklamları. Şey yaptım ama bu sırada oyunda kiralık arabalar ne varmış? Ne oluyor ya? Ne çarpıyorsunuz? Radyo öldü sanırım.
Hani oyun videoları gelecek. Yeni bulduğum ve güzel bulduğum oyunları videosunu çekeceğim. Tabii ilk önce oynayacağım. Bakacağım. İşte bunu belki beğenebilirsiniz. İşte bunu beğenirsiniz ya diye çekeceğim. Bu neymiş? 10.000 lira. Benim 22.000'im var. Acaba araba var mı? Çok yavaş. Arabamın neresi yavaş ya? Bak herkes her yeri yıkmış. İnsanları ezebiliyoruz. Bakın mesela. Buçuk. Öldün mü? Bir değdim ya. Hemen öldü. Yavaşça değelim.
Millions of Iraqis are grateful for the chance they have been given to live in freedom.
GTA'da bile böyle olmuyor.
Freedom.
Hadi hızlanalım. Bu neymiş? Günlük mücadele. Geçtim bile. Luna Park'a mı geldim ben? Ah ah. Selam. Uşk. Arabanın üstünden geçtim. Bir bilgi vereyim, bu oyunda polisler yok. Kardeş ne çarptın? Ayıp ama ayıp, biz de bir insanız. Ayıp ama ayıp, biz de arabayız. Bunu araba söylemiş oldu. Orası neydi bilmiyorum ama. Çok yavaş değil mi? Bakın hızlandım. Hop. Hızım düştü.
My fellow
Ben hiçbir şey yapmadım ki.
this hour, American coalition forces will initiate military operations to disarm Iraq, free its people, defend the world from terrorism.
Yine ben hiçbir şey yapmadım. Yine ben hiçbir şey yapmadım. Ah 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 ah.
On my order, coalition forces have begun striking selected targets of military importance to undermine Saddam Hussein's ability to wage war. These are early stages of what will be a broad and concerted
Şu parayı alalım. İşte oyun böyle. Kısa bitireceğim oyunu.
More than 35 countries are giving crucial support.
Çünkü yani bu bir tanıtmaydı.
The use of naval
Oyunu